Kanserde herhalde herkesin hissettiği şey yakını olarak kaybedeceğim korkusu. Doktor annen kanser dediğinde tek başımaydım ve yalnızdım. Bir de anneme nasıl söyleyeceğim kısmı da vardı tabii ki. Yani annem bilmiyordu sanırım ama hissediyordu. Annem son kemoterapisini alıyordu. Benim elime bir kitle geldi akşamına. Doktor sürecin uzun süreceğini, çünkü bunun ileri bir evre olduğunu ama her şeyin düzelebileceğini, ilaç tedavisiyle kaliteli bir yaşam sürüp daha iyi şartlarda yaşamamı sağlayacaklarını söylediler. Doktordan çıktığımızda tek düşündüğüm şey, evet kanserim, evet bir tedavi göreceğim, tedaviden sonra her şey iyi olacak ama ben anneme nasıl söyleyeceğim? Dedim ki bu bir süreç, biz bu süreci atlatmalıyız. Belki de dedim ben Allah'ın sevilen kuluyum. Çünkü eğer dedim seninle dedim ben dedim bu yolu yürümemiş olsaydım bu şekilde koşamayacaktım. Memede 2 tane benim kitle vardı. Sonra lenflerde ve her iki akciğer yazdığında biz yıkıldık. Metastatik meme kanserisin. İlk başta tabii çok uzun bir yol geliyor. Ben o yolları yürümedim ki. Hani evet, bir kere başkasının yoluyla yürümek başka bir şeymiş. Annemin yoluyla yürümek başka bir şey. Yanında olup yürümek. Bir de kendi yürümek daha başka bir şeymiş. Onu keşfettim. Yürüdüm yani. Ağır ağır yürüdüm. Bitti mi bitmeyecek mi diye yürüdüm. Nasıl bitecek diye de yürüdüm bazen. Bazen farkındalıkla yürüdüm. Bazen şükrederek yürüdüm. Bazen keşkeyle yürüdüm. Bazen iyikiyle yürüdüm. Ama o yol yüründü ve bitti. Koşarak gidemedik de ağır adımlarla, emin adımlarla yürüdük hani. Sonra dedim ne kadar çok şeyi takmışsın Funda hayatında. Ne kadar çok şey istemişsin. Ve ne kadar çok anlamsızmış aslında her şey dedim. Asıl olan şey sağlıkmış. O anda kafamdan evli olsaydım keşke, keşke çocuğum olmuş olsaydı, keşke yalnız olmasaydım. Her şey geçti. Acaba her şey bitti mi, bitecek mi? Ya da hayır her şey bitmedi, çok daha güzel günler göreceksin gibi böyle ikilemli düşünceler arasında bulmuştum kendimi.
Hı?
7-8 yıllık mazisi olduğunu bildirdiler. Gelen konuşmalar arasında nasıl fark etmedin oldu. Bu çok farklı bir şey. Meme yapısına bağlı olabiliyor. Yoğun meme yapısında hissedilemeyebiliyor. Elle teşhisle mümkün olamayabiliyor. Yani her kanser dıştan belli olacak diye bir şey yok. En yakınlarıma şunu söyledim. Eğer benimle görüşmek istiyorsanız ve beni seviyorsanız kontrolünüzü yaptıracaksınız. Yoksa görüşmeyelim. O süreçte telefonla arayanların konuşma şeylerini yazsam herhalde mizahi kitap çıkartabilirdik. Nasıl oldu da bunu büyüttünüz bu kadar? Hep büyütmek istemiştim kanseri. <laughs> Ama o beni istemediği için çıktı karşımıza falan filan. Yani hani o kadar bilinçsiz, o kadar insanı yorucu kelimeler kullanılıyor ki. Ya da o anda zaten bizim yanımızda olmanız gerekiyor. Neden, niçini bırakmanız gerekiyor. Neden, niçin bundan sonra sizin için geçerli olan bir şey. Yani siz kontrolünüzü yaptırın. Onu nasıl büyüttünüz böyle, tüh gördün mü, niye hiç dikkat etmediniz gibi laflarla hani daha fazla bizi de yormanın bir alemi yoktu aslında. Onkoloji hastalarının psikolojik tedavi alması gerekiyor ama yakınlarımıza da psikolojik destek verilmesi gerekiyor. Yani bu süreci nasıl yapmalıyız? Örneğin ben hastayken kemoterapi aldığım dönemde kokuya hassasiyetim oluyordu. Bizi ziyarete gelen kişi parfüm sıkıp geliyordu. Neden? Funda'ya iyi kokmak için. Ama bütün gün boyunca o kokuyu burnumda hissederek uyumayıp istiframın daha fazla artmasına sebep olmuştu. Niye? Aslında karşı taraf iyi niyetle geliyor sizin karşınıza ama bu süreci bilmiyor. Ya da herkese şey diyordum, enfeksiyon riskiniz varsa, gripliyseniz, hastaysanız rica ediyorum gelmeyin. Ya da ben ilk hafta kemoterapi aldığım dönemlerde kabul edemeyeceğim diyordum. Çok insan kırıldı, gelmedi, küstü. Bunlar bizi daha çok yaraladı. Aslında doğru bir şey değil öpüşmek, tokalaşmak. Biz orada onların da eğitimi alıyoruz. Yani elden geçiyor her şey, virüsler. Ne var ki evden geldik, arabamızla geldik. El sıkışsan da olur. O sodanın şişesini yıkadın mı peki madem öyle bizimle el sıkışmıyorsun? Hani ciddi anlamda yaralıyor. Çok yara aldım. Niye bunu düşünüyorlar ki dedim. Ben istemez miyim sarılmak?
Bir kere bambaşka bir Funda oldum. Daha fazla üzülüyordum her şeye. İşim yok, işsizim, evde oturuyorum, hayat anlamsız, işte sevdiğim yok, onum yok, bunum yok. Hep yoklara odaklı bir Funda vardı hayatımda. Sonra neden hiçbir şey olmasın ki dedim. Her şey benim elimde. Doktorlar ilacı veriyor ama o ilacı alırken ben her bir damlasına şifa olacak bana diyerekten baktım. Yani aslında o zehirli ilaç denilen şeyi şifa olarak alabilen insan kanserliler yani. Sonra ertelememem gerektiğini öğrendim hayatı. Aman yarın giderim, ertesi gün giderim. 2 gün sonra yapsam ne olur? Ben bugün canım dışarı çıkmak istemiyor. Şimdi zorluyorum, hadi dışarıya çık. İşte saatimi kuruyorum 8'e, neden 8'de kalkıyorsun diyorlar. Zaman geçiyor. Hani yapmak istediklerimi o zaman diliminde yapamadığım için bu zaman dilimine uydurmam gerektiği için bunu yapıyorum. Hastalığımla dalga geçebiliyorum, hastalığımı söyleyebiliyorum. Zaten çok şaşırıyorlar. Nasıl yani, sen mi? İnanmıyoruz falan. Ya da kimisi de niye söylüyorsun, söyleme, o ismi ağzına alma. Hayır, herkesin bir hastalığı var. Benim hastalığım da kanser. Ve ben bununla mücadele ediyorum. Kanser eksiltti ama güç olarak arttırdı. İş görüşmesine gittim. Olursa olur, olmazsa olmaz, bu bir son değil dedim. Benden değerli de değil dedim. İş görüşmemde her şeyi çok açık seçik söyledim. Ben kendi konuşmamdan çok etkilendim. Sonrasında onlar da çok etkilendi ve beni işe kabul ettiler. Yine 3 aylık tedavilerim olurken zil tekrar çaldı. Dedi ki ben geldim her iki akciğerinde var olarak diyerekten Mayıs 2016'da metastatik meme kanserimin tekrar bana geldiğini öğrendik. Üzüldüm çünkü daha yeni başlamıştık. Ben işe girmiştim, para kazanıyordum, her şey iyiydi. Ayaklarımın üzerinde duruyordum. Sıfırdan başlamıştım. Hayat güzeldi, kuşlar güzeldi. Aa dedim, bir şeylerde eksiklik vardı ama demek ki sen stres yaptın bazı şeyleri. Yine bir şeylerden kendine ders çıkartamamıştım belki de. Yani kendi kendime de yorum yapıyorum o hastalık geldiğinde, nüksettiğinde. Çok üzüldüm. İşsiz kalacağım dedim.
Kendi ayaklarımın üzerinde duramayacağım dedim. Yine bir serüven başladı dedim. Hani yine aynı tedavi mi göreceğim acaba? Onun korkusu.
Öyle yaşamak da kötü. Hani her şeyimi satıp savarsam ben o zaman da kötü olacağım.
Nasılsın, ne yapıyorsun, bir şeye ihtiyacın var mı? Dan ziyade hareket. Hiçbir ihtiyacı olan insan benim ihtiyacım var demez. Bu dönemde benim de yakınlarımda hastalık geçiren olduğu zaman ben hasta yakınına senin de ihtiyacın var dinlenmeye, hadi seni tiyatroya götürüyorum, hadi seni şuraya götürüyorum dedim. Çünkü hasta yakını da etkileniyor bu süreçte. Hasta etkileniyor, hasta yakını da etkileniyor. Biz kanser hastalarının duymayı istemediği ama hep duyacağımız ve hiçbir zaman değiştiremeyeceğimiz tek gerçek, komşumun kızı, komşumun bir şeyi, benim komşum, benim akrabam geçirdi, yendi, yaptı, etti.
Göbekleri yine buraya diye kalmış. Orada Ömer şey ölçeceğiz dedi, tansiyonunu ölçeceğiz dedi.
Şimdi diyorum ki ben metastatik meme kanseriyim. Türlerimiz ayrı olabilir, yaşamımız ayrı olabilir. Bunlara lütfen bu şekilde söylemeyin. Ben bunu zaten yaşıyorum ve biliyorum. Bu konuda bunu söyleyerek yardımcı olmuyorsunuz desek de moral çok önemli ve bizim bilmem nemizin akrabası, bilmem nemiz de bunu yaptı ve yendi şeylerini duyacağız. O eğitimle de olacak gibi değilmiş gibi geliyor bu düzelmeler. Ayşen benim çocukluk arkadaşımdı, Ayşen Çevik. O bana çok destek oldu bu dönemde. O da kolon kanseriydi. Annem kemoterapi görürken çok desteğini gördüm. Hani damdan düşenin halinden damdan düşen anlar derler ya. Daha sonra benim hastalığımı öğrendiğinde de gerçekten büyük desteğini gördüm. Sonrasında arkadaşımın kanseri ilerlemeye başladı. Hani daha önceki konuşmalarımda bahsetmiştim ya, ertelememek hayatı. Ben Ayşen'de bir şeyi erteledim. Ben Ayşen'e dedim ki seninle görüşebilir miyim, çok özledim. Müsaitsen geleceğim dedim. Bugün gelme ama yarın gel, tamam olur mu dedi. Olur dedim. Ertesi gün başka bir şey çıkmıştı ve ben onun için Ayşen'e gidememiştim. Ertesi gün de ambulansla uğurlamak bana düştü. Çok üzücü olan olay oydu. Zorlu bir süreç geçirdi. Sonrasında Ayşen'imizi kaybettik biz. Herkes kanserden dolayı ölecek diye bir şey yok. Ama ölüm diye bir gerçek var. Bunu kendimize hatırlatmamız gerekiyor. Kimse istemez ölmek, kimse istemez kanserden birini kaybetmek.
Kanser sadece bir sebep olabilir. Bu sebepten dolayı ben arkadaşımı kaybettim. Benim sebebimin ne olacağını bilmiyorum ama arkadaşım çok şeyler katarak gitti. Hepimize dokunarak gitti. Belki de bizler bu hayatı yaşarken biz de başkalarına dokunacağız. Başka insanları tanıyacağız. Başka insanları yönlendirip onların hayatlarına dokunacağız. Belki biz göreceğiz, belki göremeyeceğiz ama birilerine eminim ki yaptığımız işlerin faydası olacak. Bir insana dokunacağız. Bir insanın hayatını değiştireceğiz. Ben inanıyorum.